Sahne senin, devam et. Sıra bana gelmesin, dua et. Her video bir racon söz arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm kankalarım. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Knight Online bölümüyle karşınızdayım. Dostlarım, videonun başlığından da anlaşıldığı üzere yepyeni bir seriye başlıyoruz. Knight Online oynayarak ev alıyorum serisine başladık kankalar. Part bir, Part iki, Part üç bu şekilde ilerleyerek evi alana kadar devam edeceğim. Ya arkadaş, bu iş nasıl olacak? Knight oynayarak nasıl ev alacaksın? Ev çok para dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi sizlere her şeyi detaylı şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, hiç yalan konuşmaya gerek yok. Eğriye eğri, doğruya doğru dediğimi bilirsiniz. Bu zamana kadar yalanda olan hiçbir şekilde işim olmadı, olmaz da. Şimdi bu seriyi nasıl ilerleteceğimi sizlere anlatacağım ve sizler de bu şekilde yaparak ev alabilirsiniz. Tabii ki dediklerimi harfiyen uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birinci olarak her gün etkinliklere mutlaka giriyoruz arkadaşlar. Her gün otuz sekiz saat boyunca farm atıyoruz. Bakın burası çok önemli bir detay, iyi dinleyin, sakın kaçırmayın. Acıkıp yemek yememek için kesinlikle sıçmıyoruz arkadaşlar. Üçüncü olarak en yakın elektrik direğinden hemen eve kaçak elektrik çekiyoruz arkadaşlar. Masrafları nereden kısarsak bizim için ev alma süreci hızlanmış olur. Şimdi gelelim gerçek dünyaya. Sevgili arkadaşlar, Knight Online oynayarak ev alma gibi bir düşünceniz varsa tabii ki alabilirsiniz. Bir yandan çalışırsınız, paranızı kazanırsınız. Ayrıca Knight Online oynarsınız, evi illaki alırsınız. Ama Knight Online üzerinden para kazanarak ev alacağım gibi bir hayaliniz varsa ve bu saçmalıklara inananlar varsa alın size ev.
Aynen.
Alın abi, bak bak bak, hem de dubleks ev al. Al abi bak, dubleks ev. Gördünüz mü dubleks evi? Geçenlerde birkaç videoya gördüm. İşte Knight Online oynayarak ev alıyorum. İşte araba alıyorum. Yok motor alıyorum. Yok bilmem ne aldım. Yok şunu yaptım. Yok şöyle yaptım. Ya oğlum nereye alıyorsun ev ya? Ev mev hikaye abi. Knight Online oynayarak bir bok alamazsın arkadaşlar. Hiçbir şey alamazsınız. Farm atarak premium artı pus parası bile zor çıkıyor ya. Her ay bir dünya para veriyoruz abi. Ben o kadar farm attığım halde premium parası zar zor denk geliyor. Ya bırakın, alamazsınız yani. Yok öyle bir dünya. Knight Online'cıların yüzde doksanı oyun bağımlısıdır. Yıllardır bu oyuna para harcadık, zaman harcadık, strese girdik, yeri geldik kalp kırdık, kavga ettik, her şeyi yaptık. Ne savaşlar verdik yani. Siz de biliyorsunuz, ben de biliyorum. Bu oyunun kime faydası olmuşsa ona buna ev aldıracak, ona buna motor aldıracak, araba aldıracak, bilmem ne aldıracak. Yok öyle bir dünya arkadaşlar. Eğer şanslıysak mevcutta olan evi veya arabayı kaptırmayız yani artık. Biz buna dua edelim. Yenisini almaya değil, elimizdekileri kaptırmayalım yani, ona bakalım artık. Neyse sevgili kankalarım, biz videoya geçelim. Bu bölümde yine farm atıyoruz ama sizlerin yoğun istekleri üzerine C Z'de farm atıyorum arkadaşlar. En sakin slot troll slotu. Ben de buraya geldim arkadaşlar. Sakin olması sizleri yanıltmasın. Daha önce burada farm attım. Droplar hiç de fena değildi. Bayağı güzeldi yani. Kötü sonuç almadık. İyiydi yani. Slotta iki saat kalacağım arkadaşlar. iki saatin sonunda bize ne getirisi olacak hep birlikte görürüz. Bu slottan beklentim sadece T S.
Başka bir şey attığından çok emin değilim. Atmıyor yani. Bir bok attığı yok arkadaşlar. Coin desen o da yerlerde yani. Çok fazla coin atmıyor. Eğer sürpriz drop atarsa beraber görmüş oluruz zaten. Bazı yerleri ilerleteceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hadi bakalım, iyi seyirler. Bizim Cospur gene geldi arkadaşlar. Maşallah T S akıyor ha. Oğlum var ya şu an kaç? yedi sekiz dakika falan oldu. Birkaç tane on tane falan T S aldık galiba. Şunu da keseyim bakalım. on bir tane olmuş lan. Vallahi böyle giderse iki saatin sonunda bir elli altmış tane T S yaparız. T S kaç para kankacım? iki yüz K falan herhalde. Bilmiyorum oğlum. on M falan yapar herhalde elli tanesi. Neyse bakalım iki saatin sonunda ne olacak merak ediyorum ben de. Ama bu şekilde giderse en az elli tane bekliyorum T S. Oba, arda arda iki tane T S aldık yalan. Yani her bir dakika için bir tane T S aldık gibi bir şey oldu galiba. Normalde arkadaşlar biliyorsunuz beni az çok tanıdınız YouTube'da. Yani ortalama bir üç aydır falan Knight Online içerikleri üretiyorum. Beni az çok tanıdınız. Yani normal şartlarda normal bir oyuncu olsa asla ve asla bu adamın slotuna gelip de K S atmazdım. Ama bu adam Cospur olduğu için bu adama hiç acımıyorum. Ne hale varsa görsün. Çünkü emek hırsızı. Kendisi bildiğiniz emek hırsızı. Neyse kankalar, ben buraları biraz ilerleteceğim. dört tane boğumuz yanınca zaten tomla düşeceğiz. Tomla düşünce görüşürüz. Bak kesin asasını getirdi. Ya yapma işte şunu bana ya. Yapma işte be kardeşim. Ben otur kalk yapıyorum sana. Ya uğraşma yani. Ben zaten senden kaçarım oğlum. Kesemezsin beni. Ya bu da işsiz yani adam. Bak ha slotu alacaksın sen. Anladım ben senin derdini, tamam. E oynayalım kanka. Ayıp ettin ya. Bak kesmiyorum işte seni. Bırak git. Seni bir keseyim ben. Bir siktir ol git buradan. Al hadi sen bir siktir git geber.
First kill.
Kendi kesemeyince asasını çağırdın değil mi götelek? Hadi al tamam hadi kesin. Kesin de bitsin bak. Ben de gideyim Tom'dan abilerimi çağırayım hadi bakalım. Abi zaten adamla yarım saat boyunca bir versus bir attık. Yetmezmiş gibi gitti bir de asas çağırttı. Asasa kestirtti beni. Kankacım ben de mecburen gittim Tom'dan adam çağırttım yani. Yapacak bir şey yok abi. Makine vardı orada. Makineye P M attım. Sağ olsun kırmadı beni. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Geldi hemen iki arkadaşıyla beraber çatara patara hepsini tokatlayıp gönderdi abi. Yani illa bunu olsun istiyorsunuz değil mi? Hiç gerek var mıydı yani böyle şeylere? Abi Dryads gerçekten zor server ya. Gerçekten zor server. Abi her türlü şerefsizi, hilecisi, hurdacısı dönüyor. Vallahi dönüyor. Bıktım yani. Bu makine kankam da sağ olsun rica ettim kendisinden. Hemen iki dakikada burada temizlediler abi arkadaşları. Ha, gerek var mıydı yani bunlara? Arkadaşlar normalde iki saatim doldu ama biliyorsunuz slotu darlama geldi. Ortalama yirmi dakika civarı darlayan adamlarla uğraştım. Bir tane pres geldi işsiz. Sağ olsun eleman bayağı bırakmadı peşimi. En son bir tane asas çağırttı. Beni onunla kestirtti zaten. Tom'dan sağ olsun makine arkadaşa yazdım arkadaşlar. Makine kardeşim de sağ olsun partisiyle beraber geldi. İki tur kadar darlayan adamları kestiler. Normalde bu tarz şeyler benim huyum değildir. Kesilirsem kesilirim. Bırakır giderim abi. Evet derken bir asas daha geldi. Herif kesti gitti abi. Yapacak bir şey yok. Yani burası C Z. Büyük balık küçük balığı her zaman yer. Neyse ben gideceğim. Her halükarda bir yirmi dakikada farm atmam gerekiyor benim arkadaşlar. Tabii o slota gelen darlamaları falan saymayacağım. Onları düşüyorum arkadaşlar. yirmi dakikada farm attıktan sonra tam iki saat boyunca kesintisiz farm atmış olacağım.
Kankalar şu an tam iki saati doldurduk. Darlamaları falan harici her şey düştükten sonra şu an tam dolu dolu bir fiil iki saat farm yapmış oluyoruz arkadaşlar. Şurayı bir tur daha döneceğim. Ondan sonra tomlatacağım kankalar. Sonra gidelim güzel bir Z raporu hazırlayacağım size. Masrafları falan düşelim. Tabi bu videoyu burada durduracağım. Videoyu burada kapatacağım arkadaşlar. Videonun en başında bir üzerimde ne kadar coin varmış, kaç tane mana varmış, can potu varmış falan. Onların hepsini bir hesaplayacağım kankalar. Ondan sonra sizlere güzel bir Z raporu hazırlarım. Ondan sonra D ikiye geçeriz kankalar. D ikide de T S'ler kaç paradan satılıyor falan onlara bakacağım. Neyse arkadaşlar, ben burada kaydı kapatacağım. Şimdi Dryads ikiye geçip orada bir Z raporu hazırlayayım size. Görüşürüz. Sevgili kankalarım, iki saatlik C Z Troll Farmımızın Z raporunu hazırladım arkadaşlar. Dryads serverında en uygun fiyat garantisiyle her türlü item alım satım konusunda yedi yirmi dört destek alabileceğiniz doğru adres AltarTARKANI. Slot'a ilk başladığımda bir M dört yüz K nakit coin vardı. bin iki yüz adet bin dokuz yüz yirmi mana potu, üç bin doksan adet can potu vardı arkadaşlar. Şimdi gelelim toplam giderlerimize. Toplamda dört yüz yetmiş altı adet mana potu kullandık. iki yüz on beş adet can potu kullandık. iki adet Magi Chamber kullandık arkadaşlar. Yani toplamda Magi Chamber dahil bütün masrafımız altı M üç yüz K para oldu. Tabi ben slotu darlama geldiği için o yüzden kullandım Magi Chamber'ı. Normalde kullanmayacaktım çünkü dört tane boğumuz vardı. Neyse kankalar, şimdi gelelim toplam kastıklarıma. bir M nakit olarak kastık zaten. üç yüz on dokuz adet mana potu kastım. Mana potları toplamda bir M dokuz yüz K para yapıyor. Yani toplamda iki M dokuz yüz K nakit ve manalardan kasmış olduk. yedi adet kırdırmalık shell aldım. Şimdi onları kırdıracağım arkadaşlar. Şöyle hemen seriden kırdıralım kankacım. Şöyle deko falan atarsa güzel. Deko atmazsa yine sıçtık yani. Gene hüsran. Bir bok atmadı. Atmadı abi. Bu vallahi bu kırdırmalık şeylerden bıktım ha. Lan bir tane deko atmaz mı insan ya? Vallahi atmıyor. Neyse kankacığım, hemen şu Sandares'e geçelim. Şu malları da satalım. Bir bok edeceği yok da. Neyse.
Kankalar şelleri kırdırdık. Şellerden hiçbir bok alamadım arkadaşlar. Şimdi gelelim genel toplama. altmış üç adet T S kastım arkadaşlar. Tanesini yüz seksen K'dan sayıyorum. Toplam on bir M üç yüz kırk K para eder. iki M dokuz yüz K'da nakit ve manalardan kastığımız vardı. Toplam on dört M para yapıyor arkadaşlar. Buradan altı M üç yüz K masraf düşünce bize kalan net karımız yedi M dokuz yüz K oldu. Bana kalırsa bu slotta farm atılır. Yani her zaman attığınız farm aynı getiriyi sağlamıyor sizlere arkadaşlar. Bazen çok kasarsınız, bazen az kasarsınız. Ben de bugün yeri geldi iki slot döndüm, yeri geldi tek slot döndüm. Ama slotta genel olarak bir darlama vardı. yirmi dakika ekstradan fazla farmladım darlama için. Ama şimdi videoyu izlediğimde yani ortalama ben bir kırk dakika falan bu adamlarla uğraşmışım. Slot genel olarak güzel. Bu slotta her türlü farm atılır arkadaşlar. iki saatte yedi M dokuz yüz K oldu ama yani B P Press'te falan gelirseniz masrafınız daha da düşecektir. Tabii ki slota darlama geldiği zaman benim gibi S C basmazsanız ya da Magic Hammer kullanmazsanız çok daha fazla kar edeceksiniz. Ben şimdi her şeyi düşünce bana yedi M dokuz yüz K para kaldı. Yani gelip bu slotta gönül rahatlığıyla farm atabilirsiniz. Her türlü kar yazar, zarar etmezsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.